Manipülasyon, anladıklarımız, hüzünlendiklerimiz, keyiflendiklerimiz. Bu sözü son zamanlarda sıkça duyar olduk. Doğrusu anlamını net bilmiyorduk. Araştırdık, aşağıdaki gibi öğrendik. Türkçe karşılığı bir kelimenin olmadığını anladık. Manipülasyon, istismar, harekete geçirme, yönlendirme, etkileme, sahtekarlık, hile, tahrifat, kurnazlık, vicdansızlık gibi anlamları içeriyor. Bir şeyi mecburen yaptığınız veya yapmadığınız için kendinizi pişman veya mutsuz hissetmeniz sizin manipülasyona uğradığınızı gösterir. Literatüre göre manipülasyon başkalarını kendi yararı için kullanmak, sömürmek, kontrol etmek, etkilemek veya yönlendirmek için tasarlanmış bir davranıştır. Manipülasyon, kişinin eğilimi haksız ve dürüst olmayan bir duygusal istismar biçimidir. Başka bir tanımlama şöyledir. Manipülatör kişinin başka bir kişi veya bir topluluk üzerinde zihinsel ve duygusal çarpıtma yoluyla güç, kontrol, fayda ve imtiyaz sağlama amacıyla sergilediği davranıştır. Bahsedilen manipülasyon altında manipüle edilen kişiler sindirilmiş ve susturulmuş halde kendilerini suçlu, hatta muhtaç hissederler. Ne var ki bilinçleri yerindeyse bundan rahatsızlık duyarlar. Manipülasyon diğerlerine karşı kendi çıkarlarının gözetilmesi dolayısıyla genelde dürüst olmayan bir sosyal etki biçimi olarak kabul edilir. Anlaşılan narsist ve makyavelist buktedirler tarih boyunca insanları manipülasyonla yönettiler. İnsanlar gerçek diye yalana kandılar. Manipülasyon bir davranış biçimi olup etkilemeden ve ikna etmeden farklıdır.
Etkileme genellikle etkilenenlerin onu kabul etme veya reddetme hakkına saygı duyduğu ve gerektiğinden fazla zorlayıcı görmediği için zararsız olarak algılanır. İkna genellikle belirli bir hedef bağlamında başkalarını istenen bir eyleme yönlendirme yeteneğidir. İknada genellikle kişiye ait inançların, dini motivasyonların veya davranışların etkilenmesine çalışılır. Manipülatif kişiler manipülasyon sanatında ustadırlar. Samimi görünümlerinin altında insanları yönlendirme, kontrol etme ve kendi çıkarları doğrultusunda onları etkileme motivasyonu yatar. Manipülatörlerin özellikleri. Manipülasyonun motivasyonu, kişinin kendisine ya da başkalarına hizmet etmesi amaçlı olabilir. Antisosyal manipülasyon, kişinin kendi yararına, diğerlerini umursamama pahasına hizmet eder. Manipülatör, karşısındaki insanı sahte vaatlerde bulunarak kandıran ve insanları yanlış yönlendiren kişidir. Manipülasyon yapan kişilerin ortak özellikleri soğukkanlı ve kurnaz olmalarıdır. Psikolojik manipülasyon uygulayan kişiler tepki gördüklerinde karşılarındaki kişinin duygu ve düşüncelerini önemsizleştirecek hamleler yaparlar. Çok hassassın. Aşırı tepki veriyorsun. Neden sakin kalamıyorsun? Ben senin iyiliğini düşünüyorum. Cümleleri bu kişilerin çok fazla kullandığı kalıplardır. Gelecekte yapay zekaya manipülasyon kabiliyeti kazandırmak olasıdır. Hawking'e göre yapay zeka bu hızla gelişmeye devam ederse bundan 100 yıl sonra dünyayı ele geçirebilir. Geçmişten günümüze kadar ticaret, din ve siyaset sahalarında insanlara manipülasyon uygulandı. Bu net.
Güncelimizde cereyan eden olaylara ve olanlara bu gözle siz de bakabilirsiniz. Gerçekleri anlamak zor olmamalı. Sürekli seçim kaybetmiş ve başarısız olmuş iyi niyetli bir ana muhalefet parti liderimiz var. Taraftarları bunca yıl rahatsız olmadan arkasından gitmişler. Umutlanarak yine gidiyorlar. Niçin? Memlekette yoksulluk sınırı 24 bin lira ve asgari işçi ücreti 5500 lira oldu. Yani 285 euro, Almanya'da bu tutar 1500 euro. Bu durumda bile iktidar partisine halkın desteği devam ediyor. Problemleri yaratandan problemlerin çözümü beklenilmez. Bu bir kuraldır. Çözüm mümkün değildir. Ama yanlışlar tekrarlanıyor. Niçin? Bizim toplumda aynı aileden insanlar bile ayrı kamplara ayrışmış halde hasmane ve sevgisiz duygularla çatışıyorlar veya küsler. Bu hal çok acıdır, anlamsızdır ve büyük ahmaklıktır. Niçin? Cevap manipülasyon olmalı. Evet, bizim toplumun insanları manipüle edilmiş olmalı. Güveni ve istikbali ülkesinde bulamayıp dışarıda arayan laik, dinci, etnik, ideolojik her kesimden insanlar sadece batıya doğru, yani demokrasinin yaşandığı ülkelere göç ettiler. Ve bu durum devam ediyor. Altılı Masa'nın halk desteği henüz %65 değil. Muhalefet liderleri akıl dışı ve bencil davranırsa, ülkede kalan vatandaşlar teokrasinin uygulandığı Doğu ülkelerine göç etmiş gibi olacaklar. Yani 2023 muhtemel seçim sonucuna göre ülkemiz insanları özgürlük yerine şiddetli baskı, adaletsizlik ve yoksulluk çekerek yaşamak zorunda kalabilir. Üstelik bu sonucu şimdiden tercih etmiş olacağız. Bu yüksek olasılıklı bir risktir ve herkes bu durumun farkındadır.
Bir gerçek var. Bizim halk psikolojik manipülasyonla nefes alıyor. Bu durumu medyadaki ve etraftaki olaylardan, olanlardan ve fikirlerden anlamak mümkündür. Elimizdeki yarım kalan demokrasiyi aslında batıdaki gibi tam demokrasiye dönüştürebiliriz. Toplumsal huzur ve refahımız için doğruları bilen ve uyanık olup daha çok sorgulayan insanlar çoğalmalı ve etkinleşmeli. Manipülatif insanlar ve yönetenler azalmalı ve etkisizleşmeli. Bunu ümit ediyoruz. Alara 2015 30 Ekim 2022. Teşekkür ediyorum.